Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Dünkü videomuzda dediğimiz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi geç saatlere kadar aktif olarak çalıştı ve 10. Yargı paketi diye bildiğimiz infaz düzenlemesi meclis tarafından onaylandı ve kabul edildi arkadaşlar. Artık Cumhurbaşkanı imzası ve onun dışında da Resmi Gazete'de yayınlandıktan sonra yürürlüğe girecek. Bunu bayramdan önce zaten yetiştirmeye çalıştıklarını ve bayramdan önce de yetişeceğini sizlere söyleyebilirim. Bugün büyük ihtimal en geç yarın Resmi Gazete'de yayınlanaraktan cezaevlerinin kapıları pek çok kişiye açılacak. Beklediğimiz infaz düzenlemelerin çok az bir kısmı kabul edildi ve itiraz ettiğimiz bazı konularda istemediğimiz yasalar da çok şükür infaz düzenlemesiyle kabul edilmedi. Yani evet denilmedi. Beklenen infaz düzenlemesi pek çok kişiyi ilgilendiren konularda Eylül-Ekim ayına kadar atıldı. Bunlarla ilgili arkadaşlar sizlere detaylı olarak da hangi infaz düzenlemesinde neler var, bizleri neler ilgilendiriyor, hangi mahkum yakınları ve hangi mahkumlar dışarı çıkacak ve bu çıkmayla beraber kimler faydalanacak, bunları akşamki videomuzda sizlere detaylı olarak aktaracağız. Lütfen bizi takip etmekten vazgeçmeyin. Sizlere en doğru ve en sağlam haberleri hızlı ve yerinde doğru bir şekilde vermeye çalışacağız arkadaşlar. Maalesef beklentilerimizin çok az bir kısmı kabul oldu. Yine baktığımız zaman iyi halli mahkumlarla ilgili, denetimli serbestlikle ilgili ve mükerrer suçlarla ilgili bazı güzel konularda ilerlemeler var. Bunları akşam sizlere canlı yayında veyahut da videomuzda paylaşacağız arkadaşlar. Tüm sorularınıza cevap vermeye çalışacağız. Akşam tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin.